Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle tekrar bir konu üzerinde konuşacağız. Biliyorsunuz dokuz gün önce önemli diye bir video atmıştım bu kanala. Dedim bu kanal artık abone almıyor diye. Yani abone olduydum. Aboneyi siliyordu ertesi günü. Bunu yaptığım için ben başka bir kanala geçtim biliyorsunuz. Bu kanala geçmiştik. Oyun Birliği diye başka bir kanala geçmiştik. Ama tekrar ıı, başka bir hesaptan tekrar bu kanala abone oldum. Abonemi silmedi. Ve ben de şu, şu anlık eğer tekrar silmezse ve abonelerimiz olursa bu kanaldan devam etmeyi düşünüyorum. Ben bu kanala ne attıysam Oyun Birliği kanalına, bu kanala da onları yükledim ve bir buçuk hafta yani toplam on video şeklinde bu kanala gelecek. O on video şeklindeki kanalda yükselme olursa bu kanala devam edeceğim. Hem bu kanala hem diğer kanala bu at, yani bu söylediğimi atacağım. İnşallah e, bu kanal kabul olur çünkü yani tekrar devam ederiz bu kanalda, çünkü bu kanalda üç yüz aboneye kadar ulaşan bir şey yaptık, kitle yaptık. Diğer kanalda sağ olsun on iki aboneye kadar çıktık. Ama diğer kanal yeni olduğu için ne izleniyor, ne şey yapıyor, like alıyor, ne yorum alıyor. Sadece iki kişi geldi. Yani buradan sadece iki üç kişi geldi. Bu da benim çok canımı sıktı. Bu kanal şu anda ben üç yüz dört aboneye kadar yaptım. Diğer kanaldakiler de tekrar bu kanala abone olsun. Bu kanaldan hala devam edebiliriz. Ben her iki kanalın linkini koyacağım. Eğer bu kanal abone olmaya devam ederse bu kanalda devam edeceğiz. Bu on gün içerisinde, kritik on gün içerisinde izlenmeler ve aboneler güzel yerinde oturursa bu kanalda devam edeceğiz. Yok, oturmazsa diğer kanala devam edeceğiz. Diğer kanala videolara biraz ara vereceğim. Bu kanala da biraz ara vereceğim. Yani on gün sürece boyunca bir karar vereceğim. on günün beş günü içinde yükselirsek kanal abonelerimizi silmezse ve izlenmelerimiz çok iyi olursa oradan bu kanaldan devam edeceğiz diyelim. Her iki kanala da o zaman abone olalım. Ben tekrar o gün, yani birkaç gün sonra tekrar bir video paylaşırım. Hangi kanaldan devam edip etmeyeceğimi. Onları da oraya atarım. Ona göre diğer kanaldan abonelikten çıkarsınız isterseniz, isterseniz kalırsınız. Ama sizden tek dileğim iki kanala da şu anlık abone olabilirsiniz. Bu kanala, o kanalda attığım on videoyu bu kanala yükledim. Gün boyunca saat sekizde bu kanala gelecek. Diyelim inşallah bu kanaldan devam ederiz diyorum. Bu Oyun Birliği karşınızdaki duran. Olmadı diğer kanala devam ederiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.